Merhaba değerli izleyiciler. Almanya'da on milyon euroluk büyük ikramiyeyi kazanan ve gündemden düşmeyen Kürşat Yıldırım bu defa da loto oynama sistemiyle ilgili açıklamalarda bulundu. Piyangoda altı doğru rakam artı bir süper rakam çıkma şansı yüz kırk milyonda bir. Pek çok insanın yaşamları boyunca piyango milyoneri olma ihtimali düşük olsa da piyango milyoneri Chico'nun oldukça umutlu olduğu özel bir sistemi var. Namı diğer Kürşat Yıldırım milyonlar değerindeki piyangoyu kazandığından beri Almanya çapında gerçek bir ünlü haline geldi. Neredeyse attığı her adım, yaptığı her paylaşım olay oluyor. Geçtiğimiz günlerde sosyal medya hesabından kız arkadaşıyla paylaştığı video oldukça konuşulmuştu. Videoda Chico ağlayan kız arkadaşına burnunu silmesi için para uzatıyordu. Bu defa da Loto milyoneri Yıldırım piyango kazanma sistemiyle ilgili sırrını, e, açıkladı. on milyon euronun sahibi olan Chico, milyoner olmadan önce on beş yıldan fazla bir süre piyango oynadı ve şans oyununa yüklü miktarlarda para yatırdı. Alman basınına yaptığı açıklamada Kürşat, büyük ikramiyeyi kazanmadan önce şans oyunlarına tam olarak ne kadar para harcadığını söylemese de bu tutarın iki yüz bin euronun üzerinde olduğunu, e, söylüyor. Chico kendisinin de söylediği gibi milyon dolarlık galibiyetini sadece şansa borçlu değil aslında, bir strateji izlemiş kendince. Piyango milyoneri bir sistem biletiyle oynuyor ve bu şekilde altıdan fazla sayı işaretlenebiliyor. Tabii bununla birlikte kazanma şansı da artıyor ancak biletin fiyatı aynı oranda yükseliyor. Sistem biletine en fazla on üç numara işaretlenebiliyor ve maliyet iki bin elli dokuz euro. Altılı normal bir piyango biletinin fiyatı ise on dört virgül kırk euro. Kürşat Yıldırım eskisi kadar olmasa da halen birkaç yüz euroluk bahis oynadığını söylüyor. Yeni haberlerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.